Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'ndan yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım Hazal ve Erkan hayranları için hazırladığım bu özel ve özenli videolarımı beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.